Burası Hendek. Bu yolda merkeze gidiyor. Bakalım Düzce kadar güzel mi? Bak bu yol bana tam şurası Yeşilköy'ü hatırlattı. Benziyor biraz. Burası tam merkez. Böyle bir meydan gibi bir yer var. Bu kadar. Çok fazla büyük değil galiba. Düzce kadar büyük değil. Bir de yokuşları var. Buradan aşağı inmeyeyim ben, geri döneceğiz çünkü. Yakıt işini de hallettik. Karnımızı doyurduk çok şükür. Şimdi İstanbul yoluna girelim. Güneşin batmasına bilmiyorum, bir buçuk iki saat var herhalde. Hendek çıkışında bir yere çadır kurup yatalım. Hava güzel, açık, yağmur görünmüyor. Evet, buradan sola döneceğiz. Bazen bulduğunla yetinmek gerek. Niye böyle söyledim biliyor musun? Yola bak. Sağ taraf tarla, sol taraf tarla. Ve böyle gidiyor burası. Hava da yarım saat sonra kararacak yani. Güneş battı. Çadır kurmaya yer yok. Bazen böyle yapıyorum yani. Böyle hatalar yapıyorum. Çadır kuracak yeri buldum. Burası böyle bir depo alanı. Karayollarının depolama alanıymış. Herhalde burada asfalt için gerekli şeyleri depoluyorlar. Hava birazdan kapkaranlık olacak ve burada ışık yok. Evet, ay ışığımız var. Olsun. Yeter. Zaten çok yorgunum. Erkenden uyuyacağım. Sabah uyandığım manzara.
Sis çökmüş. Valla öyle güzel uyudum ki arabalar sesini hiç duymadım ya. İki gündür direkt bayılıyorum ben ya. <laughs> Direkt bayılış. yüz kilometre yolum kaldı ya. Zorlasam var ya bugün evdeyim. yedi bin dokuz yüz kırk beşinci kilometrede ilk lastiğimi patlattım. Nasıl oldu? Yani bir şey girerek ilk defa patladı. Onun haricinde iki defa aşırı hava basmaktan gümledi. İki defa yine fazla hava basmaktan sibobun yanından yarıldı. Bir kere de kendi kendine gümledi. Arabanın arkasındaydı. Sıcağın altına bıraktık. İki saat sonra geldik baktık lastik gümlemiş. Bu arada gözümün son hali böyle indi. Çok az bir şey şuram şiş. Biraz da şuralar şiş. Zaten benim gözlerimde şişlik var normalde de. Graves diye bir rahatsızlık var benim gözlerimde. Gözlerimi şişirdi. Öyle kaldı. Evet. Yarına tamamen geçmiş olacak. Şu an neredeyim? Sakarya'dayım. Sakarya Adapazarı. Bir yemek yiyelim. Biraz dolaşalım. Sonra İstanbul'a doğru devam.